Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün e, videomuzun ikinci kısmındayız ve Armutköy'de Muhammed Emin Paşa Hazretlerinin türbesinin olduğu yerdeyiz. Ve burada şu şekilde Osmanlı haziresi de var. otuz dokuz tane Osmanlı kabri bulunuyor burada. Evet kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi şu an bulunduğumuz yer Muhammed Emin Paşa Hazretleri'nin kabri şerifleridir. Burada Muhammed Emin Paşa ile beraber Osmanlı'ya ait olan otuz dokuz tane mezar bulunuyor. Hazireyi görüyorsunuz. Muhammed Emin Paşa kimdir? Kısaca tanıyalım. Muhammed Emin Paşa Şeyh Şamil'in büyük kumandanlarından Emireli'dir. Bursa'ya gelmiş olup burada gördüğünüz gibi kitabesinde bulunduğu gibi Muhammed Emin Paşa bin dokuz yüz on sekiz yılında Dağıstan'da Ganıp Bağlı Hona'da doğmuştur. Ailesi tarafından İslami terbiyeyle yetiştirilen Emin Paşa on yedi yaşındayken Dağıstan'da bağımsızlık ve İslam bekası için İmam Şamil hizmetine girmiştir. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında İmam Şamil tarafından Batı Kafkasya naipliğine atılan Emin Paşa, yöre halkı tarafından devlet reisi seçilmiştir. Gayretli çalışmalarından dolayı Osmanlı Sultanı Abdülmecit kendisine paşa unvanını vermiştir. bin sekiz yüz elli dokuz yılında İmam Şamil'in Gunub Kalesi'ne teslim olmak zorunda kalmasından sonra Emin Paşa da savaşı bırakmış ve bin sekiz yüz altmış senesinde ailesiyle birlikte Türkiye'ye gelmiştir. bin dokuz yüz bir yılında vefat eden Emin Paşa bugün kabrinin bulunduğu yere defnedilmiştir. Ayrıca Hazirade Osmanlı dönemine ait otuz dokuz kabir daha bulunmaktadır. Osmanlı tarihi ve Bursa için önemli şahsiyetlere ait olan bu kabirlerin bir kısmı Emin Paşa'nın aile bireylerine aittir. Görmüş olduğunuz gibi Muhammed Emin Paşa'nın türbesi buradadır. Burası Bursa'da Armutköy. Burada mezarlıklar ve camimiz hemen burada. Ziyaret etmek isteyenlerin mutlaka gelip görmesi ve ziyaret etmesi gereken bir yer. Mutlaka ihmal etmeyelim. Böyle büyük alimleri mutlaka ziyaret edelim. Dualarını alalım. Fatiha'mızı okuyalım. Elimizden geldiği kadar sizlere her gittiğimiz yeri tanıtacağız. Bugün de ziyaret yerimiz Muhammed Emin Paşa'ydı. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.